Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam Süper Lig'in yeni takımlarından Kocaeli, büyük takımlarımızdan Fenerbahçe deplasmanına çıkıyor. Bakalım bu akşam neler yapacak? İlk defa böyle büyük bir ligde oynamaya başlıyor. Fenerbahçe'de Jhon Duran ve En-Nesyri ikilisine karşı Kocaeli neler yaşayacak? Bu hepimiz izleyip göreceğiz. Maça başlamadan önce arkadaşlar abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler şimdiden.
Talisca'nın ortası. Kale sahasında savunmada Appindangoye karşıladı. Oğuz Aydın ardından En-Nesyri vurdu. Oğuz tekrar sol tarafa açıldı. Çağlar'dan şık bir dönüş. Çağlar ortayı yaptı.
Çağlar'a bak sen.
Kafa gol!
Oo, abi vurdurmayın Skriniar'a ya.
Çağlar ortayı yaptı. Skriniar kafayı vurdu.
Ye baskıyı, ye baskıyı, ye baskıyı, ye baskıyı, Skriniar.
Stoperlerin işbirliği. Stoperlerin ortaklığı golü getirdi Fenerbahçe'ye.
Vurdurma abi yani, o kadar boş bırakılmaz ki ya.
Çağlar
Yo adam nereden
Abi bu Çağlar'a
adeta
geldi ya?
bu kadar takmışlar ki Skriniar orada bomboş kaldı zaten.
Ronaldo gibi başladı maça.
Abi onu kovalayacağını şu adama dikkat etsenize azıcık.
Önce çalımlarla bir serbest vuruş kazandırdı. Sonrasında da bu kontrol, bu sağ çekiş, bu orta ve bitiren Milan Skriniar.
Golcü ya. Forvetler iş yapmıyor. Skriniar çalışıyor, devam.
Vallahi ya.
Yo abi durdurun abi. Ya bu kadar boş bırakılmaz ki yani.
Golü erken buldu Fenerbahçe.
Kaleciyle beraber sokmuş içeri baksana.
bir sıfır öne geçti Kocaelispor karşısında.
O vurdurulmaz orada yani.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Kaptanıyla bir sıfır önde Fenerbahçe.
bir sıfır Fenerbahçe önde.
Nöbetçi golcü Skriniar.
Süper Lig'de bu sezonki ilk golünü Fenerbahçe'nin kaptanı atıyor. Milan Skriniar atıyor değerli izleyiciler.
Adam stoperden golcülüğe yükseldi.
Bizim Barış'ı kıskandı galiba.
İlk beş dakikaya Skriniar tekrar Fenerbahçe yerleşti. Yine Kocaelispor yarı alanına.
Güzel pas.
Semedo hareketlendi Skriniar'ın pasıyla.
Kesmez orta. Hiç ortası yok.
Nelson Semedo geriye çıkarttı. Orta Oğuz'dan bir vuruş ve yan ağlara gitti top.
Oo!
Ulan gol oldu zannettim ben ha.
Girdi zannettim.
Az önce John Duran'ın içine Ronaldo kaçmıştı.
John.
Şimdi de John Duran'ın içine İbrahimovic kaçtı değerli izleyiciler.
Aynen İbrahimovic gibi gol atacaktı neredeyse ha.
İbra tarzı bir vuruş.
Baksana.
Ağlara gitse uzun süre akıllardan çıkmayacak bir golü
Hakikaten ha, girdi zannettim ben bir an.
İbrahimovic'in var böyle şeyleri, şutları baksana.
izlemiş olacaktık. Az farkla top nasıl dışarı gitmiş bakın.
Yani
Talisca ve Oğuz Aydın ikilisi yine topun arkasında bir serbest vuruş hazırlığı daha Fenerbahçe'de.
Yani Kocaeli şimdilik bana çok bir şey vermedi.
yok yani.
Yani Adana Demirspor ne verdiyse Kocaeli de bu sene bunu verdi şu anki maçta.
Talisca'nın ortası çok yüksek.
Benim şu anki izlediğim maçta.
Yani diğer maçlarını izlemedim.
Fenerbahçe daha rahat.
Kale vuruşu kullanacak Kocaelispor, arkadaşlarından özür diliyor Talisca.
Rolantide oyunu kurarak, orta sahada hakimiyet kazanarak, uzun toplarla anladık zaten Fenerbahçe'yi çözdük.
Yani.
Sağdan soldan ortalarla besleniyor. Başka hiçbir pozisyon, ortadan hiçbir hareketi yok.
Ceza sahası içinde yaşananlar.
Yok.
Sağdan soldan, sağ, bak sağa da katmayayım hatta Oğuz olmasa sadece Archie Brown tarafından orta geliyor.
Appindangoye.
Oğuz varsa
Geride Petkovic var.
Semedo yapmıyor zaten.
Oğuz varsa evet bu kanadı kullanıyorlar.
Petkovic aşırttı. Ryan Açtı ayağından Mendes tutamadı oyun
Da şey
Semedo yapmıyor zaten orta bak.
alanında taç Fenerbahçe'nin.
Semedo gidiyor oraya kadar. Oradan sonra Oğuz'a veriyor yap diye. Yani hiç ortası yok adamın yani şu ana kadar. Petkovic mi vuracak?
galiba. Ona yaptılar ya golü.
Ulan şuradan şuna versen yirmi numaraya keleş atsan çocuk ayağının dışıyla vurur arka köşeye.
Kocaelispor tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak.
Bence mantıklı.
Artık
Hiç kaleye vurma.
Beraberlik fırsatı bir anlamda Kocaelispor için.
bak buradayım diyor zaten.
yirmi ikinci dakikanın içindeyiz.
Hadi be oğlum. Aç keleşe.
Hadi be.
Bruno Petkovic topun arkasında. beş kişilik baraj.
Vurur musun şu arka direğe doksana?
Heyecan üst düzeyde. Petkovic vurdu.
Gol be!
Bruno Petkovic.
Petkovic!
Beraberlik Kocaelispor.
Muazzam bir gol! Petkovic!
Bruno Petkovic.
Muazzam bir gol!
Hiç beklemiyordum.
Köşeyi buldu.
Ben dedim
<laughs>
Kocaeli skora dengeyi getirdi Kadıköy'de.
arkaya vur.
Kocaeli bir bir. <laughs>
Ne dedim ben? Arkaya vur abi.
İlk golünü atıyor Kocaelispor formasıyla Bruno Petkovic.
Arkaya vur. Çok güzel yere vurdu bir de.
Yani İsmail'in kafasına mı
beş
İsmail'in de biraz
çarptı?
kişilik baraj.
İsmail'in de biraz müdahalesi.
Yani yol vermiş yani.
Aynen.
İrfan Can'ın bakışları arasında
<laughs>
Bakayım.
top ağlara böyle gidiyor.
Yok, dokunmamış.
Dokunmamış mı?
Dokunmamış. Çok iyi yere vurmuş ama arka direğe.
Fenerbahçe bir, Kocaelispor bir.
Harbiden ha. Lan Petro.
Petkovic! Petkovic!
Sen de bundan sonra aynı noktada kendini atıyorsun ya.
Kocaelispor oyuncuların sevinci.
Çok sevinmeyelim. Nasıl Fenerbahçe biraz sonra yağacak. Sen bana bir gol attın diye.
beşinci dakikada öne geçti Fenerbahçe. yirmi ikinci dakikada eşitliği yakaladı Kocaelispor.
Tebrikler Kocaeli. Böyle başarıların devamını diliyoruz herkese karşı. İki dakika.
Durmadı ki maç.
İki dakika. Nesri yine yok.
Adı on birde
Yusuf,
Skriniar
yazıyor da.
Yusuf El Nesri.
dokundu. Oğuz Ryan Mendes'ten önce davrandı.
Yani Talisca çabalıyor.
Şimdi Semedo.
Bir taraftan Skriniar çabalıyor.
En az iki dakika daha
Çağlar var.
Çağlar çabalıyor. Bir de Archie Brown.
oynanacak ilk yarının sonunda değerli
Evet.
Bunlar diğerleri
izleyiciler.
Yatış.
seyrediyor gibi yani.
Uzun pas Skriniar'dan Talisca'nın faul beklediği pozisyondu. Birkaç dakika önce yaşandı bu. Semedo. Oğuz. Oğuz'dan derinlemesine Ryan Mendes pas arasını yaptı. Haydara yerde serbest vuruş kullanacak Kocaelispor.
Haydari.
Mehmet Türkmen ilk yarıyı bitirdi. Değerli futbol severler, Fenerbahçe bir, Kocaeli.
Evet arkadaşlar, ilk yarı Kocaeli bir, Fenerbahçe bir ya da Fenerbahçe bir, Kocaeli bir. Ee, ilk yarı böyle sonuçlandı. Yani saha içinde kaldı top çok fazla ama net pozisyon çok fazla olmadı. Fenerbahçe biraz daha böyle rolantili götürüyor işi. Çok yormuyor kendini. Benfica maçını düşünüyordur büyük ihtimal. Ee, Kocaeli'den de beklemediği bir gol yedi. Frikikten. Yani kimse beklememiştir herhalde oradan gol olacağını. İlk yarı bir bir bitti. İkinci yarıyı izleyip göreceğiz. O arada ne yapsınlar?
Aynen öyle. Abone olsunlar ve bildirimleri açsınlar tabii ki. İkinci yarı görüşürüz.
İkinci yarıda yine beraberiz arkadaşlar. Hep beraber izleyip Fenerbahçe Kocaeli maçının sonunu hep birlikte izleyeceğiz. Maça başlamadan önce her zaman yaptığımız gibi abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Top İsmail'de. Oğuz, İsmail,
Vurdurma, vurdurma.
Ay!
İsmail sert vurdu.
Aa!
John Duran önünde kaldı.
Ya!
Ortaya, arka direk Archie Brown ve top ağlarda.
Ay!
Archie Brown.
Ya abi vurdurmayın Allah'ını seversen ya.
Fenerbahçeli oyuncular dönüp yardımcı hakeme baktı.
Abi bu kadar boş bırakılmaz ki arkası ya.
Yardımcı hakem orta çizgiye koşuyor.
Ya saçmalık yani.
Talisca uyanmadan önce.
Fenerbahçe iki bir önde Kocaelispor karşısında.
Dağıttık ortalığı zaten.
İşte İsmail'in şutu. John Duran döne çevirdi ortaya. Arka direkte Archie Brown. Dijkstra döndü sağ tarafa.
Maestro sakin.
Oha!
Can aldı topu.
<laughs>
Ne yaptı lan o?
Can'ın ortası Archie Brown'dan sekti. Şov indirdi yine ceza
Yapma be abi ya.
Ya öyle bir kafa atmak mı var ya?
sahasının içine doğru. Şimdi Tarkan.
Ne yapıyorsun ya?
Talisca'dan döndü. Tarkan vurdu, dışarı
Woo!
Oo!
gitti.
Girmedi mi?
Yok.
Üst üste şut denemeleri Tarkan serbestten. Önce Talisca blokladı. Sonrasında yine denedi şansını.
Talisca da ne atladı üstüne be.
Bu kez sol ayağıyla vurdu.
Harbiden ha. Çok fena kesmiş.
Düzeltiyorum, sağ ayağının dışıyla vurdu.
Ayağının dışına.
Hemen direğin yanından az
Ucu ucuna
Oy!
farkla dışarı gitti top.
gitmiş. Azıcık ya, azıcık azıcık azıcık.
İşte ayağının üstüyle dışıyla böyle vuruyor. İrfan Can'ın bakışları arasında top az farkla dışarı gidiyor.
Bir tık içeri vursaymış İrfan kurtaramazmış onu ha.
Yani.
Ceza sahası. Oğuz çekti.
Oy!
Oğuz baktı.
Ne bekliyorsun Oğuz Allah'ını seversen?
Ortaya çevirdi. Akrobatik bir hareketle tehlikeli bölgeden topu çıkarttı Tarkan.
Atmamak için bekledi resmen.
Fred.
Oğuz maçı mı sattın lan? Oğlum Oğuz maçı satmış, ben söyleyeyim size.
Fred'den Oğuz'a, Oğuz'dan bir orta daha Haydara'dan döndü. Yine Oğuz.
Ellerini kapat Haydar'a.
Oğuz'un ortası.
Hayır!
Kafa gol!
Ya.
Allah sizi nasıl biliyorsa öyle yapsın be!
Talisca! Peş peşe üç orta Oğuz'dan. Sonunda Talisca'nın kafasına topu kondurdu Talisca.
Abi ne yapıyorsunuz Allah'ını seversen ya? Bu kadar orta gol getirir ya.
Farkı ikiye çıkarttı.
Durdurulamayan Talisca bu akşam şutlarıyla şeyleriyle en sonunda kafa golüyle.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkartıyor Kocaelispor karşısında.
Çerçeveyi tutturdu.
üç bir.
Yani
Kalabalık
İki tane adam
adamları
içinde uzandı topa, kafayı vurdu Talisca.
üstünüzden gelip Talisca'ya kafa vurduruyorsunuz ya.
adamları da üst üste koydu. Golünü de attı.
Bu sezonki ilk golünü atıyor ligde. Skor üç bire getiriyor Brezilyalı.
Ya geleceği belliydi zaten buraya da.
Yani saçma sapan yedikleri gollerdi ama ya. Ya biraz akıllı oynasalar yemezler bu golleri.
Kocaelisporlu oyuncuların tepkisi var Mehmet Türkmen'e. Değişiklik var. Fenerbahçe'de iki değişiklik.
Olacak.
Hadi Can!
Can Keleş Skriniar'dan sıyrıldı.
Hadi! Hadi be!
Çağlar geldi.
Çağlar bugün Keleş'i bırakmadı ya.
Kademesine girdi.
Yok, yapıştı kene gibi ya.
Canını okudu Keleş'in bu akşam.
Kene gibi yapıştı keleşe.
Can'ın daha fazla gitmesine izin vermiyor.
Çağlar bu akşam Keleş'i bitirdi.
Taç kullanıyor Kocaeli Spor.
Bak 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 nasıl suratı gülüyor.
Sahanın en iyi isimlerinden biri Çağlar kuşkusuz.
Aa, seni köfte or.
Sahanın en iyisi şu an.
Burada Talisca.
Bak Skriniar bu akşam kötü.
Belli oynanan beklemişti.
Hani kötü derken çok kötü değil.
Oyuncu değişikliği var.
Ama Çağlar şu an defans bloğunda en iyisi yani.
Kesinlikle.
Kocaeli Spor'da şov çıktı değerli izleyiciler.
İlk beş dakika on dakikada Çağlar gene zaten ileride çalımlarıyla, hücumuyla, presiyle, baskısıyla golü buldurdu.
Linetty oyunda onun yerine. Karol Linetty Polonyalı oyuncu da oyuna dahil oldu.
Hatta asist de onun.
O da çok tecrübeli bir isim. Serie A'da uzun yıllar Sampdoria ve Torino.
Stat gösterileri var onların. Gösteri yapıyorlar onlar. Hareketler var bak.
Vay.
Bir taraf susuyor, öbür taraf başlıyor. Enteresan bir şey var yani.
Güzel şeyler izleyeceğiz bu sene o zaman Kocaeli taraftarıyla.
Kocaeli maçlarının yani iple çekilir şeyler.
Oğuz.
İç maçları Kocaeli'nin.
Apindangoye'den dışarı gitti top.
O zaman onları da izleyelim.
Selçuk biraz daha bir şeyler katması lazım. Yani bu takıma pas yapmayı, ne bileyim işte büyüklere karşı nasıl oynayacağını, nasıl defans yapacağını, nasıl şey yapacağını falan öğretmesi lazım.
Oğuz Aydın on üçüncü Süper Lig asistini yaptı Oğuz'da.
Defans bloğu çok kötü.
Çevre kontrolü.
Çevre kontrolü zaten hiç yok.
İleride Petkovic. Mücadeleyi kazandı, verdi pasını.
Hadi be!
At arkada adam boş ya. Vurma lan, adam bomboş arkada Keleş ya.
Can da gelmişti. Can pas bekledi Ryan Mendes'ten. Mendes kendi denedi.
Ya bir sağına soluna bak be. Bir sağına soluna bak be.
Üstten dışarıya attı topu. Tehlikeli yüklendi. Etkili geldi Kocaelispor. Topa müdahale dedi hakem. Linetty sağ tarafa doğru
Keleş, Keleş, yürü Keleş.
Hadi be.
aldı topu.
Vur.
Vur!
Can ceza sahasında sağ ayağıyla vurdu, direkten döndü.
Oo!
Can sert vurdu. İki direğin kesiştiği yerden döndü.
Ya bu adam de çalım atması da beceremiyor.
Kocaelispor yine etkili geldi.
Gerizekalı. Abi bak.
Tarkan.
Dingil bunlar ya.
Abi bekliyor adam gelsin arkadan bana bir omuz atsın.
Apindangoye. Linetty döndü.
Çevre kontrolü Kur'an çarpsın hiçbirinde yok ya.
Nice.
Galatasaray'ı yendik biz diyecekler.
Vallahi maçtan sonra diyecek ki Galatasaray'ı yendik biz, Kocaeli değildi sahadaki.
Oğuz'da kaldı top. Oğuz hemen oynadı.
Yok be, sinirlenmek değil ya.
Tayfur iyi döndü. İki rakibinden sıyrıldı. Tayfur verdi pası Can'a. Archie Brown karşısında.
Ya daha erken de zaten bu maç farka gidebilirdi, kopabilirdi de.
Can zorluyor. Geçme çabasında. Can ortaya yaptı.
Yani şey Kocaeli henüz lige adapte olmuş değil yani.
Skriniar karşıladı savunmada. İrfan Can Kahveci şimdi kontrol etti. Hemen oynadı. Uzun top En-Nesyri'ye. En-Nesyri.
Adapte olamamış daha yani.
Sirota karşısında. Sokuldu ceza sahasına doğru.
Vur!
En-Nesyri bir çalım daha.
Atsana arkada Szymański
En-Nesyri.
Ah be, En-Nesyri'ye bak.
boş. Ne yapıyorsun Nesri be?
Şimdi bıraktı Szymański'ye.
Oradan oraya, oradan oraya.
Szymański yerden çıkarttı ortaya Cihan kademede.
Bedevi ya. Kafasını kaldıramadı ki yerden Bedevi ya.
Tehlikeyi savuşturan isim Cihan Çelik oldu Kocaelispor'da Tayfur.
Yani adam bomboş arka direkte. Şuraya baksana, Tayfur'u Mayfur'u aldı.
Szymański'den dışarı gitti. Taç kullanacak Kocaelispor.
Anasını ağlattın Selçuk takımın ya. Bu Tayfur'un ne işi var burada?
İrfan Can'ın Az önce faulü Can'a.
Yani iyi olmadığını, iyi olmadı. Bak sen bu spikerleri ben anlamıyorum zaten.
Can'ın da bir direkten dönen topu var.
Bak spikere bak nasıl yanlış söylüyor.
İkinci yarıda.
Kocaeli'nin diyor bir tane şutu var diyor, o da gol oldu diyor. Şimdi Can Keleş'in direkte patlayan topu nereye gitti?
Yani.
Linet'i, Petkovic göğsüyle indirdi Linet'i.
Tamam. Zaten buradan belli oluyor Kocaeli'nin iyi oynayamadığı.
Son anda dokunuyor Djiku, aldırmadı Linetti'ye.
İki tane şut var. Koca doksan dakikada iki şut. Biri Can Keleş'in ikinci yarıda vurdu. İlk yarıda da Petkovic'in frikikten attığı gol.
Yani.
Başka da bir şey yok zaten.
Oğulcan'ın ortası İrfan Can.
Baksana abi ya. Bunlar, bunlar amatör küme yani bir alt ligde atarsın bunların gollerini, böyle golleri. Çünkü kaleci hata yapar, defans hata yapar. Sen hala o mantıkta oynuyorsan kusura bakma, Fenerbahçe sana az bile attı üç tane atarak yani.
Çarşamba akşamı sıfır sıfır rövanşında Benfica'ya konuk olacak
Vallahi ben dedim.
Şu an şu skorun altı falan olması lazım yani.
Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi playoff rövanş mücadelesinde değerli izleyiciler.
Daha yedi sekiz falan beklerdim ben bu kupada.
Tamam ben Galatasaraylıyım ama yani burada da şey yapamayacağım, yerini tutamayacağım yani. altı tane olması lazımdı Fenerbahçe'nin şu an.
Ligde üç puanı almaya bir hayli yakınlar Kocaelispor karşısında.
Kesinlikle.
Son bir hücum artık, son bir top diyebiliriz. İrfan Can arka direğe doğru İsmail.
Szymański'ye bak nasıl kurtardı kendini aradan. Ya İsmail yürü git ya.
İsmail'in ortası Jovanovic. Direkt dibinde tokatladı topu kornere.
İsmail de kaleye vurmuş gibi eda yaratıyor.
Ve Mehmet Türkmen de maçı bitirdi değerli izleyiciler.
Kaleye de vurmadı. Top gitti kaleye yöneldi yani.
üç puanı üç golle alıyor Fenerbahçe.
Ama hareketlere bakar mısın?
Maçın sonucu Fenerbahçe üç, Kocaelispor bir.
Kaleye vurmuş gibi lanse ediyor kendini yani. Evet sonda bak bak şimdi orta kesiyor ya. Bak top kaleye gitti.
Evet.
<laughs> Orta kesiyor, top kaleye gitti. Kaleye vurdum zannediyor. Baksana hiç alakası yok yani. Neyse İrfan'ın şey İrfan'ın diyorum. İsmail'in son dakika bir şutuyla, şut diyelim artık ona. Normalde ceza sahasına bakıyor ama o şutmuşçasına.
Orta şut.
Orta şut karışımı diyelim, kabul edelim onu. üç birlik Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle bitti. Tabii daha farklı olabilirdi senaryo. Bence beş altıyı da bulabilirdi Fenerbahçe. Kocaeli ne yazık ki lige henüz daha hazır değil. Ee, şey değiller yani bir kere. Çevre kontrolleri çok zayıf. Attıkları paslar çok zayıf. Yani şeyleri çok zayıf. Bence Fenerbahçe bir tık daha daha iyi olabilirdi yani. Çok iyi değildi Fenerbahçe'de. Ama bir tık daha iyi olabilirdi sanki. Bana öyle geldi. Yani yap diyecek de bir şey yok. üç birlik skor güzel bir skor. üç puan üç puanla aldı. Ee, üç golle aldı Fenerbahçe. Yani diyecek de bir şey yok çok fazla.
Yani büyük ihtimalle Benfica maçına da saklıyorlardır kendilerini. O yüzden de belki de çok kasmadı Fenerbahçe. Fark aramaya gitmemiş de olabilir.
Yani diyecek bir şey yok.
Yani, yani hoş geldin Kocaeli diyoruz. Bundan sonraki maçlarını bekliyoruz. Umarım Selçuk da biraz toparlar takımı. Daha güzel maçlar çünkü gerçekten çok büyük bir taraftarı var. O şeyi verdi bize.
Baksana abi full çekmiş bak taraftara bak, hala alkışlıyor orada şeyler yapıyor.
Hal.
Yani deli bir taraftarı var Kocaeli'nin yani. Bak Kocaeli maçlarını açalım izleyelim. Evde oynadığı maçlar şuraya bakar mısın abi? İğne atacak yer yok. Yani deplasmana geliyorsun ve şu atmosfer, ya şu futbolcular şu atmosfere ayak uyduramayıp şu kadar kötü futbol, iki pas yapamama, hala alt ligde oynuyormuşçasına ve hatalar, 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 hatalar.
Hakikaten hiç boşları yok. Çok.
Bunu görerek de aynı hatalara devam eden bir Selçuk, yani kenardan izleyerek devam ettiriyorsan Yani bu garip yani, bir an önce adapte olsunlar, alışsınlar bir an önce. Yani Fenerbahçe'yi de tebrik ederim. Diyecek bir şey yok zaten.
Tebrikler Fenerbahçe yani.
Diğer maçlarda görüşmek üzere o zaman.
Aldılar. Evet, görüşürüz arkadaşlar ama gitmeden önce her zamanki gibi abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın.